İsrail, Filistin'in ardından bu kez İran'a saldırdı. İran'ın üst düzey komutanlarına saldırı düzenledi. Bu konuyla ilgili ise Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli oldukça sert açıklamalarda bulundu. Aslında Bahçeli'nin bu açıklamalarını yıllar yıllar önce merhum Başbakan Profesör Doktor Necmettin Erbakan söylemişti. Irak'a yönelik saldırıların başladığı dönemde asıl hedefin aslında Irak olmadığını, Irak'ın ardından Suriye'ye sıranın geleceğini, Suriye'nin ardından da İran'a sıra geleceğini söylemişti. Asıl hedefin ise Türkiye olabileceğine dikkat çekmişti Necmettin Erbakan. Sayın Bahçeli de bugün bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı ve aynen şunları söylüyor. Twitter hesabından da bu paylaşım yapıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin söylemiş olduğu sözler aynen şu. Nihai hedef Türkiye'dir. İran saldırısı Türkiye'ye verilen sinsi bir mesajdır. Ülkemizin etrafı ateşle çevrilmektedir. Sayın Bahçeli'nin bu uyarılarını dediğim gibi yıllar önce Necmettin Erbakan söylemişti. Erbakan'ın bir kez daha haklı olduğunu bu vesileyle de görmüş oluyoruz. Şu dakikadan itibaren iktidarıyla, muhalefetiyle herkesin bir araya, bir masaya oturup bu sorunu gündemine alması gerekiyor. Türkiye'nin asıl gündemi, asıl meselesi şu an budur. İran'a yönelik bu saldırı Türkiye'ye bir mesaj niteliği taşıyorsa eğer, İsrail bunu düşünüyorsa eğer, İsrail bunu düşünmesin. Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayanlar ne Suriye'dekilere ne Irak'takilere benzemezler, İsrail'e haddini bildirirler.